Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Godhuman'ı alıp Spiky Trident Kabucha kombosu yapacağız. Ve bu şekilde çok fena Bounty Hunt videoları gelecek yakında. Ve ilk olarak Godhuman'ı almakla başlayalım. İlk olarak şurada bir tane küçük bir tane yer var. İnternet bir tık kötü bugün. Bilmiyorum yani. Uzunluk yetmedi. Şuradan bir tane ağaç var. Oraya gideceğiz. Oradaki ağaca. Şöyle bir kamp yeri olacak. Mansion var ya şuradaki. Şurada mansion var. Oradan çıktım. İleriye doğru gidince kampı gördüğünüzde kampın arka tarafına gidiyorsunuz. Burada büyük bir ağaç var. Bu büyük ağaçın ne? Ya Godhuman alacağım, bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Lütfen bırak, Godhuman'ı alayım. Bırak, Godhuman'ı alayım. Şimdi burada bir dal var. Bu dalın üstüne geliyorsunuz. Ya bırak beni. Bırak lütfen. Bana gitti. Ne istiyorsunuz? Bu Bounty Hunter'lar benden ne istiyor ya? Bu Bounty Hunter'lar sürekli bana dalıyor. Şu Godhuman'ı alayım. Hepsini döveceğim birazdan. Tabi özellikleri de açmam gerekiyor. Tamam. Şimdi tekrar geldik buraya. Bu kampın arkasına gidiyoruz. Arkasında bu büyük ağaç. Şurada şu arkasında küçük bir dal var. Küçük diyorum. Aslında o dal bile büyük. Bu dala geldiğimizde tam üstünde küçük bir boşluk var. Görüyorsunuz. Buradan ileri gidiyoruz. Sağ yapıyoruz. Böyle miydi lan? Heh. Tekrar aşağı atlıyoruz. Ve burada Godhuman ah diyor. Hey dedim. Would you like to learn Godhuman fighting style for 5 million belly and 5,000 fragments? This style allows you to annihilate your opponents with godlike attacks and has four special skills. Tamam. Şimdi bunun ben bir ekran görüntüsünü almak istiyorum yani. Alayım yani artık da. Learn dedim.
Godhuman. Şu an kafayı yiyorum. Bir de X özelliği uzaktan vuruyor. Bir de basılı tutarsanız şey yapıyor. Bırak da çıkayım. Oyun bırak da çıkayım. 500 IQ moment. Lan lan lan. Sonunda aldık be. Şimdi biraz kombolar yapacağız. Spiky Trident'la beraber, çünkü Godhuman'a ya buradan çıkamıyorum ben, direkt reset atayım ya. Bir de çok boş konuştum. Yani hızlıca bir boss rush yapacağız. Olan bir tane boss'un hemen yanınıza gelirim biraz. Evet. Az önceki Godhuman'ı alırkenki serverda gittim, Captain Elephant'a baktım, yoktu. Island Empress'e baktım, yoktu. Beautiful Pirate vardı ama onunla dövüşmem. Ondan sonra Cake Queen'e de geldim. O da yoktu. Ondan dolayı server hoplayarak Cake Queen bulmaya çalıştım. İki server hoplamada buldum. Bu ikincisi. <laughs> Ve 66 Mastery Godhuman Cake Queen, niye Mastery diye sorarsanız, çünkü Hydra'da Island Empress'e bakarken iki APC de kestim ondan. Yani sormayın. Go Shadow. Yüksek ihtimal buradan ilk özelliğimizi alacağız. Cake Queen çok kolay ölüyor Godhuman'a karşı. Hayalimdi Godhuman almak. Artık umarım Eymen'i yenebilirim Godhuman'ı aldığıma göre. Cake Queen, Cake Queen. Yavaşla Cake Queen. Yavaşla. Yavaşla. Yavaşlamalısın. Yavaşlamalısın bence. Hayır. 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 Hadi. Oh yes. Evet. Aldık mı? %100 aldık. Aldık. 131 oldu. Senin geleceğin <laughs> ustalığa. Her şeyi şöyle veriyoruz.
Sıkılacağım çünkü diğeri. Şimdi evet, bu özellikle adam kibin sürekli her tarafına ışınlanıyor, ondan sonra da fırlatıyordu bildiğime göre. Evet. Çek. Wow. <laughs> Böyle bir sadece bir özelliğim varken bile çok güçlü kombolar yapabiliyorum. Valla şöyle de yapabiliriz. Arkadaşım çünkü bana ikinci özelliği de almıştı Kabucha'nın. Oh! <laughs> Böyle de 13.000 oldu. Kombolar baya güçlü yani. Evet. Buradan Mastery de geliyor biraz. Şöyle göstereyim komboyu. Soaring Beast. Ya niye beni fırlatıyorsun? Al sana. Ha, Race skill yani Human V3'imle deneyeceğim. Benim de bayağı yüksek hasar yaparım. Aa, bunu hızlı yapmak gerekiyor yani. Fua, 11.000. İyi. Bir özellikle bile yapabilecek bir combo için iyi yani. Pow. Bonk. Evet. Başka bir boss'a gidelim şimdi. Lan az önceki Cake Queen'den sonra bir tane daha Cake Queen için server değiştirdim. İlk değiştirişimde denk geldim. Doğuşa. Yani benim şans. Bir de arkadaşım Raid Care Blizzard'dan birini bulmuş. Oradan da Blizzard <laughs> geldi yani. Blizzard'la da Bound bayağı iyi oluyor. Max level olduğumda onu da kullanmayı düşünüyordum ben. Aslında onu da kullanabileceğim yani Bounty Hunt, onunla da Bounty Hunt videosu yaparsam. Ama yüksek ihtimal ilk Bounty yapacağım. Yani Fruit Light, Dark, Rumble ya da Ice. Light, Dark, Rumble, Ice. Bunlardan biri. Onun için zaten bir tane şey yapacağım. Bir tane katalog yapacağım. Oradan en fazla oy alanla yapacağım ilk Bounty Hunt videosunu. Evet, Cake Queen yavaşla. Cake Queen iyi ki bir yavaşla dedik ya. Al sana. 4000. Şaka.
Öleceğim, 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 öldüm, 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 öldüm. Buradan Cake Queen'e karşı yaşama ihtimalim yok aga. Yok yok, gitti gitti. Yüksek ihtimal. Bir dakika. Alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Aldım. Vallahi de aldım. Evet, 163 oldu. Oh yeah. Ama şöyle de yapabiliriz aslında combo. NPC'ye gidelim. Böyle de olabilir yani. İlla az önceki gibi olmasına gerek yok. Yani. Sıradaki Cake Queen. Bu resmen üçüncü denemem. Üçüncü, dördüncü denemem ve hala Cake Queen bulamadım. Ondan dolayı biraz daha combo göstereceğim. Yani şöyle bir combo olabilir mesela. Çek. Boom. Bom. Ah, kaçtı. Ne yapıyorsun aga? Aga ne yapıyorsunuz? Bom bom bom. Shut your eyes. Boom boom boom. Kolaydı. Instant boom. Nasıl gitmiyor lan? Bu botta hack. Bu NPC'de hack var aga. Gel gel gel. Hu hu pu. Evet. Neyse, bu videomuzu burada bitirelim. Bugün Godhuman'ı aldık. Yarın tüm özelliklerini açacağım ve sizlere kombolar göstereceğim. Neyse, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve ben.